Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle AA oynayacağız. Hadi başlayalım. Level 1'den. Çünkü daha yeni yükledim sizin için. Burası çok kolay arkadaşlar. Şimdi ikinci level. Ve üçüncü leveldeyiz arkadaşlar. Evet, şimdi 4. Tamamdır. Bu arada şarkı çok güzelmiş ya. Son 1. 2, 1. Of ya, tam bir de kaçırdık ya arkadaşlar. Of ya. Hep en sonlarda kaçırıyorum. Evet, başlayalım. Böyle çok iyiyimdir ve 7. leveldeyiz. Çok sakarız. 4'te kalmış alacağım lan. Nereye atacağım? Tekrar başlayalım. 10 dayandık. 5 olamaz. Tamamdır.
Evet. 9, hadi 8, 7, 6, 5. Evet. İnşallah yanmayız. Oh, yanmayız deyince. Oh. Tamam da yandık. Yavaş yavaş yapıyorum ki yanmayayım diye. Boşluk varmış. Son iki tane kaldı. Şu an nereye atacağımı bilmiyorum. Unuttum. Boş yer bulmaya çalışıyorum. Son bir yercik. Yanıyorum arkadaşlar. Hızlı başlayınca yanıyoruz. Evet. 9, 8, 7. Of ya. Hadi yapalım. Ve tamamdır, 9. levele geçtik. Evet. Oo, 9. Hızlı ama. Çok yavaş şeyleri var diyorum. Ya da hızlı diyorum. Of, bu dilim döndü. 5. Boş yerleri varmış. Aferin. Demeyeyim bari. Şöyle yapmak istiyorum ama. İki yerden bir tane şey yapabiliyorum. Korkuyorum ya. Değdirmesem çok güzel olacaktı. Çok. Bu şeyleri hiç sevmiyorum arkadaşlar. Hiç hiç.
Yerim böyle eğlenceyi.
Deme böyle eğlence ya. Aa, yok iyiymiş. Arkadaşlar durdur oldu diyor. Bu nasıl bir şey? 9. levelde kalmıştık. Ama hemen yandık. 4'te yanıyoruz. Evet. 3.
Tamamdır ve 10. Tamamdır. Tamam değildir. Arkadaşlar 10. levelde bitirelim. Ben yarın oyun çekeceğim arkadaşlar. 10. levelde kalmıştık zaten arkadaşlar. Yine görüşmek üzere. Bye.